Başlasın.
Ama
Oha zor lan mal gerizekalı bu oyun. Anamda koydum eşek olacak anamda koydum mal gerizekalı aptal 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 mal gerizekalı aptal aptal gerizekalı mal aptal gerizekalı mal oyun. Lan mal zor lan ey zor. Annesi da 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 da.
Azra çıkalım.
Girelim bence.
Çok az kişi var.
Ama çıkacağım çok az kişi. Ha oyun korku da değilmiş. Çok basit var. Bu sefer ben bulacağım.
Kız esniyor.
Bakayım. Hı.
Dur, çok güzel bir şey buluyorum.
You and I. Mira çıktı. Hmm.
Azra.
İngilizce yazdım.
Encuesta diye bir şey yok ki. Kaç kişi var orada?
Bakarım. Bana katıl.
Azra, Azra doğrusu buydu, doğrusu buydu.
Ya Mira. Ne yapıyor? Aa perde kopmuş.
Abarta başka maçka me.
Anne sen.
Bunu bu sefer TikTok'a yükle, tamam mı?
Tamam ya.
Bak TikTok ama.
Tamam. Zor. Zor. Zor.
Başka maçka me.
Beach uh, sexy man.
Nabra.
Kankamın oyuna giriyor. Çılgın.
Çılgın asansör.
Ödüm patladı.
Azra. Dedim. Gel şimdi. Gel arkadaşım.
Seni kısacağım lan.
Ay biz Goblin.
Mal mısın?
Ay biz Goblin miyiz?
Anamız.
Azra.
Lan mal. Gerizekalı. Anamı koydum. Şerefsiz. Eşşoğlu. Mal. Mal. Öküz. Aptal. Gerizekalı. Mal mal.
Sakin Azra.
Mira sen meleksin, ben şeytanım oyunda.
Azra. Dünyanın en ko- korkunç oyunu yazdım.
Dünyanın. Ödüm bile patladı lan.
Dedim.
yüz elli param var.
iki bin dört yüz.
Açıl susam açıl.
iki bin dört yüz.
Zort lan mal.
Azra bunlar öldürüyor bu arada. Ana başka başka mı?
Mira ben suya girdim. Sen suya gir.
Girelim.
Lan.
Yo öleceğiz burada.
Mira ben buradayım. Benim olduğum yere gel. Ben yeşil ışık gelen yerdeyim.
Eymen'de şey var.
Sikeyim. Gel buraya gidelim. O ısınırız sonuçta. Ak kesildi. Yine seni gördüm zıplarken.
Palyanço. Bir yere saklan. Azra sürekli zıpla, bir yere saklanmaya çalış.
Beni öldürdü.
Benim son canım var.
Lan cidden korkuymuş bu. Ben e, Mira aynı yere geldik seninle.
Oh, Azra kurtuldum.
Aha.
Muah.
Ana versin sarılaya. Mi Biliyor musun ben abimle Emir'le e, ve biz köpekleri çok seviyoruz. Hayvanları yani.
Azra gel dışarıya.
Gidiyorum zaten ben dışarı.
Aparava başka maçkame. Usapara paçe. Abasi bağla.
Anne
Of, keşke çıkmasaydım.
babamı sikeyim.
Çıkmasaydım. Aa, asansöre geri dönün. <laughs> Azra asansöre geri dön.
Mira ben şeytan, sen de e, melek.
Evet.
Aynen. Lan ananı sikeyim. Ay babamı sikeyim. Lan bismillah zor. Ama I see you.
Korkunç dedim.
I see you.
Az sesi. Çok kırmızı.
Zor. Lan geliyor. Kapanmıyor asansör. Yukarı çıkmasını kesin.
Yukarı çık Azra.
Çıktım ben, bastım düğme. Sonunda güzel bir şey. Lan cidden ya. O kadar korkunç ki. Ama beni anlatan kişi bu oyunlar beni etkilemez. Allah'tan başka kimseden korkmuyorum. Ve peygamberimiz. Değil mi? Lan yavaş be bütün peygamberimiz. Ben korkuyorum ve Allah'tan. İki kişiden korkuyorum ben.
Azra dışarı çıkma, ben bu oyunu biliyorum Azra, dışarı çıkma, dışarı çıkma, asansöre dön. Asansöre gir. Katil gelip bizi vuracak. Silahla. Çok kötü. Bravo başka maçka me. Zabraf
Benim altı yüz param kaldı. Ama ama kapanmıyor.
iki bin sekiz yüz elli.
Ben senden öndeyim. O sen daha öndesin.
Ben de iki bin dokuz yüz yirmi beş.
Benimki altı yüz yetmiş beş.
Azra, Azra, Azra geldi geldi. Slender geldi.
Miro, Slender. Ben baştan başladım. Asansör benim. Miro aynı yerdeyiz. Miro!
Hadi zıpla.
Siktir git, siktir git, siktir git.
Zıpla.
Vurur! Hoş, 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 hoş.
Azra.
Senin mal öküz oğlu öküz alnımda koydu.
Öldü mü?
Eşşoğlu eş anım senin eş anlamında koyduğumun Slenderman'e ağzına sıçıp aptal mal gerizekalı o anama sıçtım lan mal zor seni ağzına sıçıp puh.
Azra sakin. Azra sakin. Azra sakin.
Mal ya.
<laughs>
Vallahi seni cehenneme atarım.
Bir daha ölürsen galiba anasını satayım.
Vallahi sen anamı sikeyim. Açılma, açılma. Kapat, kapat.
Azra gitme.
Gitmiyorum.
Ya da ben gideceğim.
Ben gitmeyeceğim. Hadi bye. Ben asansörü kapattım.
Ve gitmiyorum çünkü
Slenderman geliyor. Slenderman. Kapat Mira asansörü. Ben kapatıyorum, olmuyor.
yukarıya çıkmaya bas.
Ya oraya basıyorum zaten.
Arayana başka başka
Anası ki ki anamın sebe seveyim sizin. En sikeyim.
Oha, en yükseğe çıktım.
Ben
Ay bak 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 ala durda. Another pole, another pole.
Ben valla bu kızı seviyorum ya.
Azra.
Ben de öldürdü Allah'ın belasını.
Aynı yerdeyiz.
Bur Mira gel. Mira.
Ama gel hadi.
Gelin. Burada da video biter arkadaşlar, değil mi?
Hayır, biraz daha.
Evet.
Ya biraz daha. Biraz daha. Ya.
Mira otuz dokuz oldu, kırk oldu, kırk bir, kırk iki.
Hmm.
Ben sizi anlatayım.
Anana başka başka me.
Aşkolar, babuşkolar.
Azra bak yine aşağı atlama. <laughs>
Ben şu attım. Onu sıkıp sıktı. Lan sen erkeksin oğlum. Sen yukarı, sen aşağı inmelisin.
Oha, Azra yukarıda çıktım.
Kalanı çıkamaz.
Erkeğin üzerine çıktım.
Sıçıp sizi de ağzınıza. Yürü gidin siz de.
Oha, erkeğin üzerindeyim.
Kurtuldum. Aa, buraya saklanabilirim. Özel bölge.
Özel bölge. Başka başka me. Oha, Azra nasıl durduğuma bak.
Mira sen yoksun.
Varım.
Neredesin? Yoksun. Heh. Burada da video biter.